Ruh bile olsa bir kadınla alışverişe çıkmamak lazım. Bana aldırdıklarına bak.
Ne varmış aldıklarımızda?
Daha ne olsun be, alışveriş yaptığımız yerde geriye sadece yazar kasa kaldı. Yardım da etmiyorsun bana.
Peki tamam, içimden geldi, sana yardım edeyim.
Ya dur yapma, gözünü seveyim.
Yağmurlar kesiliyor canım. Şimdi gitmem lazım, hemen görüşürüz.
E, akıllı uslu iyi hali görülen bazı rahmetliler fani taraftaki yakınlarıyla açık görüş yapmaya hak kazandılar.
Nasıl yani?
E, yani cennetteki hurma ağaçlarını yolmayanlar, meleklerin kanatlarından tüy koparmayanlar, hurilere laf atmayanlar gibi akıllı uslu duranlar yalnızca üç gün için fani tarafa gitmeye hak kazandılar.
He, şimdi anladım gözüm ablacığım.
Fani dünyadaki yakınlarıyla açık görüş yapacaklardan biri de Ferruh isimli bir merhum. Dünyada karısıyla buluşacak.
Ve bunun benimle ne ilgisi var?
<laughs> Şu ilgisi var Ruhsar'cığım. Ferruh acemi bir ruh olduğu için seninle gidip gelecek.
Ne? Benimle mi? Ama bu çok saçma.
Biliyorum hoşuna gitmeyecek ama bunu yapmak zorundasın. Ferruh tek başına oraya gidecek durumda değil. Ne yapacağını bile bilmez orada o.
Başka hiçbir yolu yok mu?
Maalesef yok.
İşte çaylarımız geldi.
Aman nasıl olduysa kedi olalı bir fare tuttun. Bunlarla oyalanmayı bırak da bana yardım et azıcık. Bak tek başıma yapıyorum.
Zennube, Zennube. Allah, düşecek bunlar. Zennube, Zennube. Nereye koyacağım bunları? Şu masaya götüreyim. Aa, akşam şekerleri. Siz burada mıydınız ya? Allah.
Aa, yaşasın! Abim bize yetiş bacım gibi bir şeyler getirmiş.
Aman da benim düşünceli oğlum. Biraz da olsa Ruşen amcanın oğlu Sedat'a benzemeye başladın. Sedat spor ve gençlik bayramında bile gidip annesine bayramlık alır. Hatta geçen kabotaj bayramında annesine miço kıyafeti almıştı ya.
Kız elleme, onlar sizin değil.
Aa, bizim değil mi?
Aa, bizim değil mi? Peki kimin?
E peki kimin?
Bunlar şey, bunlar Noel Baba'nın geçen yıldan artan hediyeleri. Fason şeyler yani. Adamcağız bunları kimseye verememiş, elinde kalmış. Bir sonraki yıla kadar e, bende kalacak. Yani işte Noel Baba şu ölümlü dünyada bir tek bana güvendiği için ne yapsın, bunları bana emanet etti. Yani şimdi ben hayır desem ne olacak? Koskoca Noel Baba adamı kıracak değil mi? Ver, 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 ver Noel Baba. Ben saklarım dedim anlayacağınız.
Neyse canım, biz esas konumuza dönelim.
Evet abi, sana bir kötü, dokuz tane de iyi haberimiz var.
Ha, önce şu bir tane olan kötü haberi söyle bakayım.
Kötü haber sana dokuz tane iyi haberimiz olması.
Hadi ya, peki dokuz iyi haber nedir?
Dokuz iyi habere gelince sana dokuz tane gelin adayı bulduk.
Bakalım içlerinden hangisini beğeneceksin? Seç seç al. <laughs>
Bu fotoğraflar yeni gelin adaylarına ait değil mi?
E yeni hükümetin bakanlar kurulunun fotoğrafları olacak değil ya. Tabii ki gelin adayları. Bak bu kızın adı Onca Gül. Yani onlarca gül anlamına geliyor. İsmiyle müsemma. Çiçek gibi kız vallahi.
Allah Allah! Aman anne ya! Kaç defa söylemem gerekiyor? Evlenmeyeceğim.
Hadi ama abi, Hakan Şükür gibi nazlanma da evlen artık. Bak sonra benim gibi evde kalırsın ha.
Aa, aa, kızıyorum gene ha. Bak gelecekler bana. Hadi bakayım siz gidin, gidin. Hadi tamam yeter.
Aa, ne oluyor canım? Aa.
Uyuşturucu krizi gibi sizin de beni evlendirme kriziniz tuttu be.
Olsun minik kuşum bak o fotoğraflar orada kalsın.
Hadi güle güle. Hadi hadi.
Sen vaktin olduğu zaman bakarsın tamam mı?
Hadi bakayım güle güle. Bakarım hadi yürü yürü.
Hadi, ama bak mutlaka bak onlara bak hatırım için bak.
Yürü. Hadi anne şimdi sana da... Aa!
Biliyor musunuz çok heyecanlıyım. Öldüğümden beri ilk kez gideceğim fani tarafa.
Öbür tarafta çok şey değişti. Bayağı şaşıracaksın. Klonlanmış koyunlar, klorlanmış sular, internet kafeler, cep telefonları, devlet sanatçıları neler var neler.
Ama bunların hiçbiri beni ilgilendirmiyor Ruhsar Hanım. Ben sadece karım Sema'yı görmek istiyorum. Onu çok ama çok özledim.
Karınızı göreceksiniz Ferruh Bey. Ama acemi bir ruh olduğunuz için bu konuda tecrübeli olan ruhsarla gidip geleceksiniz.
Peki.
Karınızın rüyasına girip ona geleceğinizi söylediniz mi? E, sizi görmeye hazır mı?
Evet, buluşma adresi olarak da sizin evinize gelmesini söyledim. Çünkü en rahat sizin evde görüşebiliriz. Sizin için bir mahsuru yok değil mi?
Yo, ne mahsuru olur canım.
Nereye gidiyorsun lan öyle sipariş almış aygaz arabası gibi?
E, nereye olacak, temizliğe tabii ki.
Bana bak. Temizlikten kaç para aldığını bilmiyorum sanma ha. Eğer benden para saklamaya kalkarsan bacaklarını kırarım.
Benim işlerimi iyi bileceğine biraz kendin çalışmayı bilsen ya.
Baba baba senin dilin de uzadı lan. Konuşma. Para ver bana hadi. Hadi.
Allah kahretsin. Al. Bıktım senin içki ve kumarına para yetiştirmekten.
Konuşma lan kereste. Senin gibi dul kadını aldım evime karı yaptım. Nankör. Ben olmasam şimdi kötü yola düşmüş olacaktın. O benden önce kocan olacak Ferruh öldü de. Sayemde gerçek erkek neymiş öğrendin güzelim. <laughs>
Rahmetli hakkında böyle konuşma, ayıptır zontafa.
Baba ayıp ha. Asıl sana ayıp lan. Ha? Herkes cep telefonu sahibi olacak deniyor. Sen uyuyorsun lan. Şşt, git la git. Git. Çalış lan çalış. <laughs> Bu ay cep telefonu kampanyasına geleceğim.
E, neyi bekliyoruz gitmek için? Gidelim artık.
E boşuna acele etmeyin. Yağmur yağmadan bir yere gidemezsiniz Ferruh Bey.
Peki ne zaman yağacak?
Her an yağabilir. Dünyanın neresine olursa olsun yağmur yağdığında hemen gideceğiz. Yeter ki bir damlacık yağmur yağsın.
Yaktın beni hain, tiryaki oldu zalim. Çaldın beni geldim, düştü bana yarim. Teslim oldum sen.
Merhaba. Ee, Mazhar Bey'in evi burası mı oluyor acaba?
Evet burası.
Ee, içeri girebilir miyim?
E, girin bakalım. Buyurun. Buyurun şu tarafa doğru. Ne vardı?
Biliyorum çok şaşırdınız. İsmim Sema. Ee, kocamla burada buluşacaktık da.
Hoppala. Buluşacak başka yer mi yok? Pastane mi burası?
Her şeyi en baştan anlatsam daha iyi olacak galiba.
Bence de ama önce şöyle buyurun oturun öyle anlatın.
Teşekkürler.
Bir şey değil buyurun. Buyurun. Evet sizi dinliyorum.
Benim kocam bir ölü. Geçen gün rüyama girdi ve bugün de burada benimle buluşacağını söyledi.
Rüyaların tersi çıkar. Demek ki benim evimde buluşmayacaksınız.
Evet, bu sadece bir rüya. Ama öyle gerçek gibiydi ki lütfen izin verin burada bekleyeyim, gelmezse giderim.
Gelmezse gidersiniz. He? <laughs> Tabii ya. Bu da annemin o meşhur mürüvvet görme planlarından biri.
Bana bir şey mi dediniz?
<laughs> Yok hayır hayır. Muhakkak öyledir. Demek son numarası bu ha. <laughs> Ama çok amatörce. Bir kere baştan bana yalan söyleyen bir insanla asla evlenmeyeceğimi düşünmesi lazımdı.
Bana inanmadınız değil mi?
İnanmam için tam teşekküllü bir salak olmam lazım. <laughs>
Kız hepsi senin mi? Oh! Anne nasıl, yeni kıyafetimi beğendin mi?
Çok güzel, çok güzel. Maşallah pek yakışmış. Ha, ha. Mini kuşuma en güzel yakışacak kıyafet de damatlıktır. Onu patates çuvalından dikilmiş bir damatlık içinde görmeye bile razıyım.
Peki beni beyazlar içinde öylece gelinlik giymiş bir halde görmek istemez misin anne?
Bırak şimdi siyahı beyazı. Hadi yürü bakalım abine gidiyoruz. Belki de resmini bıraktığımız kızlardan birini beğenmiştir ha.
Belki de.
Daha çok bekler miyiz Ruhsar Hanım?
Aslında şimdiye kadar çoktan yağmur yağmış olması lazımdı. En azından bu mevsimde Karadeniz bölgesi bol yağışlı olur.
Ay, ay. Hadi bakalım çocuklar, yağmur başladı. Yola çıkabilirsiniz artık.
Yaşasın, gidiyoruz ha?
Evet, şimdi bana çok dikkatli bakacaksın. Ben ne yaparsam aynısını yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El